Ya Rıza. Rıza Eça. Ha. Ha, kile gidiyor, kile gidiyor. Kiye ya?
Özlemi
Ben bırakıyorum ya. Peki ya.
Otelimiz şu. Birinci otel.
Çünkü ne güçlene ya.
Kabe şu.
Aşırı ki ya. Hayır hocam. Ya kedure.
Otelin karşısında oturduğumuz bu mekanlar.
İray. Lavay biçkin.
Böyle bu mekanlar. Bir demlik köz çayı on lira.
Talay. Tu gödü talay ya.
on riyal. Böyle bir göstereyim size.
Nasıl yani?
Burası her yer böyle. Her yer böyle.
Tabii ki o bir o bir Gözü para değil.
Şimdi benim aklım ermediği şey şu var.
Öte tabii yani ha. Ayacı içine ki ya.
Televizyon da var burada, maç seyrediyor. Dev ekran var şurada.
La alemine ya.
Orada maç seyrediyor.
<laughs> Günah ya.
Şimdi buraya öbür şirketler yok burası çöldeymiş, yok uzakmış, yok şuymuş, buymuş.
Ayağı mı
Tamam da burası çölde bari uzak. Niye her akşam çoluk çocuğunuzu topluyorsunuz da ailenizle beraber beş on taksi tutup da buraya oturmaya geliyorsunuz?
Dur dur Hava ames ki ya.
Mekke'de başka oturacak yer olmadığından, sizin yerleriniz sıkıntı olduğundan geliyorsunuz bunlara,
Türkiye yeri. Demek menu. Metmalak menu yek.
vakit geçiriyorsunuz, eğleniyorsunuz, çayınızı içiyorsunuz, közde çay, mısırınızı yiyorsunuz, kestanesini yiyorsunuz.
Menu. Engin. Benim benim canım ha. Cesi, menu.
Öyle canımı kırdı.
Ya şala hiriye yemek idare eder.
Ondan sonra gidiyorsunuz benim arkamdan dedikodu yapıyorsunuz.
Ama menu, cesi yeri ayrı.
Burası çöldeymiş. Çölde olan bir yer.
Ne şeriyim yan.
Senin peki sizin otelinizden, otelinizden Kabe'nin saati gözüküyor mu?
Ha almıyorlar, almıyorlar. Zorla lan zorla.
Kabe gözüküyor mu?
Canına bak, cana.
Gözükmüyor.
Ya cesi o menu o.
Ama benim buradan gözüküyor. Bu kadar yani.
Tereddüt etmediler.
Bu da otel.
Para tenezzül etmiyorlar. Bak.
Sen nasıl uzak diyorsunuz biliyor musun?
Ya bana şöyle güzel yapmaya Ha, ben de sekiz herkese para dedim, onlar para
Sizin oteller Kabe'den öbür tarafa on kilometre.
bir tane bir tane.
Oradan tam otelinizden buraya geliyorsunuz. Kabe'nin yan tarafından böyle dolanıp geliyorsunuz. yirmi kilometre ediyor. Uzak diyorsun tabii. Ama bana burada Kabe kaç, kaç dakika İsmail?
Şöyle söylüyorum ben. Hakikaten o hakika ya.
Abi burada yedi, sekiz dakika, dokuz.
Engin. Gözüne gibi koyuyor.
sekiz dakika, dokuz dakika.
Evet.
O da hiç yani Zemzem tavaftan, Zemzem tavafın oradan iniyoruz.
O da hiç durmadan.
Ya şey yok, sıra sağlayı ya, sıra sağlayı ya.
Yani saatin altında otobüs ener, endirir. Oradan Kabe'nin tam karşısından çıkıyoruz.
Öyle bana ne yok.
Yani kötülemek için elinizden ne geliyorsa yapıyorsunuz ama yemiyor.
Şu anda
E Türkiye.
Ahmet Misoğlu, Ahmet Misoğlu her zaman zirvededir.
Mekke'nin en iyi yeri burası.
Ben en iyisini yaparım. Sene geldikçe, gün geldikçe ben geri gelmem. Hep ileri giderim. Hep millet bana, beni örnek olarak benim yaptıklarımı yapmaya çalışırlar.
Ama yapamıyorlar işte.
Altı ümre yaptım. Altı ümre.
Altı ümre, yirmi iki tane özel oda verdin değil mi İsmail? yirmi iki özel oda.
Herkes özel oldu, herkes.
Herkes özel odada.
İki tane ben bile özel
Ya şu mi?
üç, üç tane, dört tane de üçlü oda, yirmi beş, yirmi beş özel oda.
Ya ya ben size kaç çocuğa bize bir daha yakın
Kim yapar lan bunu?
Öyle
Ya iman diyor ya kaç kere dilek tutmuşsun.
Taif'e getirdik.
Ne demek?
Şey harcanıyor.
Mama
Ha kuzeni.
Engin Bey, ne var ne yok?
Biz, biz de kuzeniz.
İyi başkanım ya.
Nasıl burası Allah aşkına, burası nasıl Engin? Allah aşkına.
Abi geçen seneden daha iyi yemin ederim.
Geçen seneden daha iyi değil mi?
Oteli de daha iyi, mesafesi de daha iyi.
Mesafe daha iyi.
Yemin ederim bak, yemin ederim.
Bak yemin ediyor adam, Engin yalan konuşmaz hiçbir zaman.
Yemin ederim.
Aysal.
Bak Dilek de biliyor o.
Bir kuruş ben ne yalan konuşurum ne haram yerim ben.
Aynen bitti. Dilek de biliyor. Dilek. Dilek. Geçen sene, evvelki sene Mira'da, Mira'daydık. Allah aşkına orası mı iyi burası mı? Burası iyi değil mi?
Beş kat iyi valla.
Beş kat, on kat iyi. Ben şimdi bir de yeğenime konuşacağım. Ya bu adam buranın, burada sanki burada doğmuş, bunların adamı. Burada nere, burada neresi uzak, neresi yakın, neresi kötü, ne kadar...
Mekke'nin kralı o, kralı.
Buranın kralı. Murat Misoğlu'na ben soruyorum.
Aynen öyle.
Bak iş adamı. Buna soruyorum yeğenim. Sen Zemzem Tower'da bir de Hilton'da bile durdun. Hilton'da.
Allah'ın izniyle.
Evet orada bile durdun. Şimdiye kadar on defa geldin, on iki defa geldin buraya. En iyi bölge, yorulmadığın, yani bölge olarak ee, en iyi bölge ne taraf? Onu söyleyeyim.
Ee, şöyle diyeyim sana. İlk kez ben bu sefer annemle geldim. Hanımla geldim. Normalde biliyorsun biz geçen sene bir arada kaldık.
Evet.
Seninle beraberdim.
Evet.
Orada iki, yalan söylemeyeyim. İki günde bir taksi tutuyordum. elli lira. Gidiş geliş. Hala geliş elli lira.
E, geliş evet.
İlk kez burada taksi tutmadan umre yapıyorum. Ve kalabalık olmayan tenha yer ve bu ortam var.
Maşallah ya. Bu ortam Mekke'nin bir yerinde var mı?
Bu ortam hiçbir yerde yok abi. Bütün ya şey abi saat orada bak. Bu ne?
Saat aç.
Saat orada kardeş.
Buyurun abi buyurun kardeşim. Bu bizim oturduğumuz mekan. Şu da otel ya.
Ha, Kabe orada bak, Kabe orada.
Ne çölünden bahsediyorsunuz? Neden bahsediyorsun? Bunu aklım ermedi benim ya. Hey yeğenim.
On numara on yıldız. Sen olduğun her yerde bereket vardır, rahmet vardır.
Allah senden razı olsun.
Bir de sana güvensin. Senin kefilin önce Allah, sonra biziz.
Allah bin kere razı olsun.
Burada bir tane umrecinin başı sıkılsa biz yanındayız.
Allah razı olsun yeğenim.
Allah'ın izniyle.
Sağ olasın yeğenim.
Bunu bil yani.
Sağ olasın yeğenim. Ve de ben seni şunu seviyorum. Ben nereye gidiyorsam arkam sıra oraya geliyorsun.
Vallahi hep seninle geldim.
Ben yemin ederim şu anda şu çölün içine gitsem, oraya bir çadır, çadır kursam on on beş tane oraya da gelirsin.
Ben ayrım yapmam.
Yapmıyorsun.
Yapmam.
Allah onun için veriyor zaten sana. Rabbim inşallah daha daha da versin oğlum.
Çok sağ ol, Allah razı olsun.
Tamam mı? İsmail.
Evet Ahmet Bey. Şu anda ben inan ki öyle bir mutluyum ki.
Birinci başkan.
Yani burasını bitmek, bitmek istemiyor, istemiyorum yani. Öyle bir güzel yaşantı var ki. Yani şimdi ben buraya on defa falan geldim. Böyle bir şey ilk kez görüyorum ben burada.
Ya çok güzel değil mi İsmail ya?
Yani ulaşım, ulaşım süper. Yani ne diyeyim sana, nasıl anlatayım sana ya?
Ulaşımın En güzel olan tarafı burası ya Murat.
Ulaşım yok yok.
Yok yok.
Gerçekten elle şaka demiyorum
Hiç ya.
Ben vallahi gü- Kabe'ye gidince gü-
abi. Bir daha bir şey diyeyim mi sana?
Yani
güneş görmüyorum ya.
Eğer sen bu oteli değiştirirsen en büyük zarar kendine yaparsın.
zaten sen
Vallahi kendime yaparım ha.
Güneş görmüyorum, güneş.
sen eğer bu otele, bu otele gelmesen, bu otele gelmesen bir daha buraya senden gelmem.
Bak.
Burası tercih ederim yani.
Ha,
Ben burayı
Abi kalabalık
Asabet
tercih ederim.
Güneş görmüyorum.
abi herkes bunu diyor.
Kabe'ye giderken güneş görmüyoruz biz.
Güneş görmüyoruz.
Yok abi.
Aynen öyle.
Yorulmuyoruz.
Araba beklemiyorum. Güneş görmüyorum.
ve otobüsten iner inmez Kabe'ye giriyorsun.
Aynen abi.
Otel, şey, otelimiz, otel yeni
Aynen.
Direkt Kabe.
sıfır daha.
Bak gir hele. Bak.
Otel sıfır.
Çık Kabe'ye giriyorsun. Onun için sen, sen ilk başta biraz sen buraya yoruldun.
Vallahi öyle. Bir merdiven çıkıyorsun, Kabe'ye gidiyorsun.
Sen alıp Mire'ye alışmıştın ama sen şimdi sana bir akıl veriyorum.
Birileri, birileri
Şimdi sana ben soruyorum.
Ha.
Allah için konuş. Yarın sana de ki eşine geleceksin tek başına. Nereye gelirsin?
Buraya gelirim
E tamam.
buraya gelir.
vallahi billahi tallahi buraya gelirim.
Ha tamam anlaştık.
Birileri seni çek, birileri seni çekemiyor.
Olay bitmiştir.
Vallahi billahi tallahi gel buraya gelirim.
Ahmet birileri seni çekemiyor. Ondan sonra dedikodu yapıyor. Yani dedikodu var.
Dedikodu yapıyor yani.
Ne geçiyor eline?
Şimdi bir de şöyle Dali. Şimdi buraya gidiyorlar, kötülüyorlar, kötülüyorlar ama bakıyorum her akşam buradan ailesiyle beraber taksi tutuyorlar, buraya buraya geliyorlar.
Aynen. Buraya buraya çay içmeye geliyor.
Her akşam o otelden geliyorlar, buraya çay içmeye geliyor.
Buraya kahve içmeye geliyor, çay içmeye geliyor.
Buna akıl vermedi benim.
Yani inanmayın böyle şeylere yani.
Ben yok yok.
Böyle şeylere inanmayın.
Sen hiç kimseye takıntı yapma. Hepsi bizim dostlarımız.
Yani
Sen kedi uzanmadığı yere ciğere pis der.
Ah, aynen, aynen.
Tamam bitmiş.
Aynen.
Tehet. Tehet.
burası çok güzel bir yer yani. Güzel bir yer, bir temiz havası var. Süper yer. Yani süper.
Süper, süper. Evet, bunu Engin
Şana, şana me, şana me.
Kaç para o?
Tamam.
Şana me.
İyi o ziyafeti bundan alacağım. O üzmüyor.
yavaş, yok çok. Ama tam zamanında gidiyor.
Ümera.
Tam, tam zamanında domates diyor.
Bundan alayım mı sana? İyi, canlar kötü bırak.
Ne kadar o? Ne kadar o?
Sana sana.
Sen alman lazım. Öyle de.
Ne kadar o yenge?
Tabii alman lazım.
Mükemmel bir manzara ya.
Çok güzel Engin.
Vallahi billahi bak.
Kızım gözü, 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 hadi gözü gelmesin.
Şu otel.
Toprağı vuruyorlar, kuraracağım.
Ağır ağır.
Şu da saat abi.
Tamam değil, tamam gel buraya, tamam yeter. Eli sürme tamam pis
Şu saat.
Ya bu sana araba ay pislik
ya.
Kabe.
gidemem.
Tamam eli sürme, eli, eli sürme lütfen.
Şu da otel abi.
Böyle yapma gözler.
Hiç gözü sürme, eli gözü sürme.
Şu da değerli
Ahmet.
Allah korusun.
birinci başkanımız.
Sürme. Teşekkür ederim, sağ ol. Sağ ol.
Birinci başkanımız İsmail Misoğlu.
Yani sağ ol Allah.
Bu da Mekke'nin kralı Murat bin Selman. Mekke'nin kralı diye paylaşsınlar onu.
O ne çıksın çıksın ne tabii ya.
Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Değerli eşim de burada. Sultanım, sultanım, sultanım.
Vallahi.
İyi. Beş tane
Arkadaşlar tekrar ediyorum.
Hadi lan.
Bakın.
bir tane var. Dünya güzeli ya.
Şu benim otel.
Allah sana iyi.
Şu da Kabe. Bu da oturduğumuz mekanlar.
Bak çocuk bak çocuk.
Buralarda oturuyoruz.
Güzel zarur zarur.
Senin ırz düşmanın namusu senin.
Hayırlı akşamlar.
İnşallah düğünü bir sene.